Evet, malumunuz beş gündür gözdemiz Buldan ilçemizde büyük bir yangınla mücadele ettik ve en nihayetinde yangın tehlike olmaktan çıktı. Fakat yaklaşık yüz bin dekara yakın bir alanı kaybetmiş bulunmaktayız. Soğutma çalışmaları hala devam etmektedir. O yüzden başta Buldan halkına, Denizli'mize ve ülkemize geçmiş olsun dileklerimi unut, iletiyorum. Allah bir daha böyle bir şeyler bize yaşatmasın diyorum. Tüm vatandaşlarımızı da sizin de malumunuz üzerine kesinlikle ve kesinlikle daha tedbirli olmaya davet ediyorum. Evet, bugünkü basın açıklaması konumuzun ana nedeni valilik. Neden valilik? Valilik Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eder, devleti temsil eder ve o ildeki en büyük mülki amir de Sayın Valimizdir. Biz Sayın Valimizin her zaman için itibarının en üst seviyede, buraya olan saygının en üst seviyede olması gerektiğine inanırız. Bugüne kadar da ilişkilerimizi bu şekilde devam ettik. Fakat son dönemlerdeki gelişmeler bizi öylesine üzdü, öylesine üzdü ki artık birileri devletin valisi olmayı bir kenara itip A K P'nin valisi ya da hükümetin valisi olma yönünde <laughs> emin olun emin adımlarla gidiyorlar. Bizim üzüntümüz budur. Devlet asla ve kata hiçbir partinin güdümüne girmez. Bu partinin ismi ne olursa olsun devletin temsilcileri de buna girmez. Bakın daha önce hatırlayın, Sayın Adalet Bakanımız geldi. Adalet Bakanımız Bölge Adliye Mahkememizi açtı. Buraya maalesef iki siyasi partinin dışında diğer siyasi partilerin hiçbirisi davet edilmedi. Akabinde Turizm Bakan Yardımcımız geldi. Şehirde incelemelerde bulundu. Geziler düzenledi. Buraya da aynı şekilde iki siyasi partinin temsilcisi dışında hiçbir siyasi partimiz çağrılmadı. Son olarak da hatırlayın, yirmi dokuzunda yanlış hatırlamıyorsam Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş hanımefendi şehrimize ziyaret ettiler. Gene burada hiçbir şekil ve şartta iki parti temsilcisi dışında hiçbir parti temsilcisi çağrılmadı. Bunu boş verin. İncelemelerde bulundukları Merkez Efendi Belediye Başkanımız, Pamukkale Belediye Başkanımız da dahil, belediye başkanlarımız dahi çağrılmadı. Ve buradan ben soruyorum. Gerçekten bu Sayın Bakanımız devletimizin bakanı mı, bir partinin bakanı mı? Ve Sayın Valimize de daha önce birebir geldim. Bu şikayetlerimizi kendisine net bir şekilde, net bir dille de anlattım.
Kendileri programı valiliğin yapmadığını, bu tür programları bakanlığın yaptığını söylediler. Ona da amenna dedim, ona da eyvallah dedik. Bakanlıkla irtibata geçtik. Adalet Bakanlığı bizi ciddiye aldı. Döndüler. Dediler ki atlamışız. Bir hata olmuş. Bundan sonra daha dikkatli oluruz. Ama Sayın Valim, gözünü seveyim valim. Biz sana saygıda kusur etmiyoruz. Sen bizim valimizsin. Bu şehrin babası sensin. Ya şu valilik binasında bir toplantı düzenliyorsunuz. Bu toplantıya gene iki siyasi parti il başkanı bu toplantıda en baş safhalarda yer alıyor. Birisi malumunuz Adalet ve Kalkınma Partisi il başkanı, bir diğeri Milliyetçi Hareket Partisi il başkanı. Ya bu ülke sadece bu iki partiden mi ibaret? Bu ülkenin ana muhalefet partisi var, Cumhuriyet Halk Partisi. Sizin son dönemde ittifak yaptığınız DEM Parti var, Deva Partisi var, Gelecek Partisi var. Sadece iki partiden ibaret derseniz emin olun Denizli'nin yüzde altmış beşini ötelersiniz. Yüzde otuz beşin bakanlığını yapar, yüzde otuz beşin valiliğini yapmaya soyunursunuz ki bu bizleri üzer Sayın Valim. Ben valimizin her zaman dimdik ayakta olmasını, saygı görmesini ve tüm Denizli halkına, tüm siyasi partilere eşit mesafede olmasını bekliyorum. Sayın Valim, hatırlayın sizinle daha önce birebir de görüştüm. Sayın bir rektör atandı üniversitemize. Sayın rektörümüz valiliği ziyaretinden önce nereye ziyaret etti? Hepinizin bildiği gibi Adalet ve Kalkınma Partisi A K P'nin il başkanı. O zaman da geldim. Birebir kendisine de anlattım. Bu dedim valilik makamını küçültüyor. Bu valilik makamının itibarını zayıflatıyor. Bu olaylar Türkiye Cumhuriyeti'nin geleneklerine, devlet dinamiklerimize tamamen karşı olaylar ve burada siz yıpranıyorsunuz, makam yıpranıyor Sayın Valim. Bu konuda lütfen önlem alın dedim ama beyhude. Rektörden hazır söz açılmışken, Sayın Rektörüm seni asla unutmadım. Okulların açılmasını bekliyorum. Okulların açılmasını bekliyorum. A K P'nin dışında başka bir partiye yok saymayın bedelini sen ödeyeceksin Sayın Rektör. Bir kere bunu hiçbir şekil ve şartta unutmadım. Buldan yangınında. Evet hatırlayın, çok zorlu bir süreç geçtik ve bu süreçte ya bir açıklamayı, valiliğin yapması gereken açıklamayı A K P'nin atanmış o videocu il başkanı nasıl yapar sayılarla? Sayılarla şu kadar araçla şu kadar insanla çalıştık diyor. Diyor da niye Denizli Büyükşehir Belediye'miz yok sayılıyor? Buradan Sayın Valime de sesleniyorum. Denizli Büyükşehir Belediyesi'ni ağzınıza almak bu kadar mı zor? Yoksa üzerinizdeki baskılar bu kadar ağır mı? Eğer baskılar ağırsa gelin bunu konuşalım, hükümete karşı beraber duralım. Sayın Valim, benim size tavsiyem.
Bakın, Büyükşehir Belediyesi'ni ağzınıza almıyorsunuz. Ve Büyükşehir Belediye'miz ki bu yangında iki yüz on iki araç yedi yüz otuz iki kişiyle seferber oldu. Gecesini gündüzüne kattı. yirmi dört saat orada nöbet tuttu. Ya bir teşekkürü çok görmeyin. Hakikaten görmeyin. Marifet iltifata tabidir. Bir teşekkürü de Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'na yapın. Ama yapmıyorsunuz. Ama ağzınıza almıyorsunuz. Ama ötekileştiriyorsunuz. Siz ötekileştirdikçe toplum bunun farkında ve size hesabını soracak. Buraya çağırdınız Sayın Bakanı, misafir ettiniz. İki il başkanını. Arkadaşlar gösterin biz fotoğrafları. Gösterin biz fotoğrafları. Ya bakın şu fotoğraftan utanın. Şu fotoğraflardan utanın. Devleti nasıl bir acize düşürdüğünüzün bu fotoğraflar en yakın göstergesidir. Ya valilik makamının kürsüsü bir il başkanına emanet edilemez arkadaşlar. Bu valilik makamı hepimizin üzerinde, bütün siyasi partilerin gerçekten de üzerimizdedir. O yüzden Sayın Valim, gelin. Sizi bu cumhuriyet okuttu. Bu cumhuriyet meslek sahibi yaptı. Bu cumhuriyet sizi vali atadı. Evet anlıyorum. Vallahi anlıyorum Sayın Valim. Sizin de sıkıntınız büyük. Sizin de üstlerinize baskılar var. Ama ne olur en kötüsünü söyleyeyim. Gelin bir dik duruş sergileyin. En kötüsü merkez valisi olursunuz. Ve bu hükümete geldiğimizde de biz size sahip çıkmasını biliriz. Deriz ki bu sayın valimiz vaktin zamanında, zamanın beherinde bu kadar zulme rağmen dik duruşunu sergiledi. Bu dik duruşunun karşısında da merkez valisi atandı. Gel beraber çalışalım. Bu dik duruşunu bizim dönemimizde de yap deriz sayın valim. Emir olun yapın. Biz partizanlıkla hiçbir işimiz, hiçbir gücümüz yok. Bizim tek derdimiz var. Bu cumhuriyetin, bu devletin saygın bir şekilde kendi ayakları üzerinde durabilmesidir. Biz parti devleti olmak istemiyoruz. Ama ne yazık ki gördüğümüz kadarıyla bu şehrin valisi, buradan soruyorum. Gerçekten soruyorum. Kamu kurumları, müdür atanan arkadaşlarımız, rektör atanan arkadaşlarımız, daire başkanı olan arkadaşlarımız ya valilikten önce A K P il binasına gidiyorsa Denizli halkı da merak ediyor. Bu şehrin valisi Sayın Ömer Faruk Coşkun mu yoksa bu şehrin valisi A K P il başkanı atanmış videocu il başkanı Muhammed Subaşıoğlu mu? Ben hala sizin vali olduğunuza inanıyorum. Hala sizin yanınızda yer almaya devam ediyorum. O yüzden de Sayın Valim gelin ya, gelin bu sorunları beraber aşalım. Bakın diyorum, üzerinizdeki baskının da farkındayım. Üzerinizdeki hükümet baskısının da farkındayım. Bir kişinin iki dudağı arasında bir imzasına bağlı olduğunuzu da biliyorum. Ama korkmayın. Daha üç gün önce otuz Ağustos'u nasıl kutladık? Kurşundan korkmadı sizin atalarınız. Bizim atalarımız göğsünü siper etti kurşuna. Lütfen siz de bu baskılara boyun eğmiyor diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum dostlar.